Ömer Faruk'la Herşey kanalımızdan herkese merhaba. Şöyle bir ilaç pompamız var. Bahçemiz vardı. Ufak tefek ilaç vermek için almıştık. Yaklaşık 2000 mililitre, yani 2 litrelik bir ilaç pompamız var. Biz bunu şimdi aracımızı yıkayacağız ama köpük lazım, şampuan lazım, köpük lazım, köpürmesi lazım. Öyle bir aletimiz olmadığı için biz bunu araç için köpük pompası haline getireceğiz. Bunu da nasıl yapıyoruz? Çok kolay bir yöntem var bunu da yapmanın. Şimdi ben bunu yapacağım size. Şöyle ilk olarak ben şunu şu şekil açmak istiyorum. Şöyle içini açayım. Bakın. Şöyle içini açtım. Açtığım zaman iki tane şöyle bir buradan havayı ve suyu çekmesi için bir alıcı var. Şu öndeki alıcını şu yukarıdan şöyle bir deleceğim. Ama delirken arka tarafa geçmemesine dikkat edin. Şöyle deleceğim ama arka tarafa geçirmeyeceğim. O önemli bir nokta. İlk olarak şimdi ben bunu şu şekil yukarıdan şöyle deliyorum. Ama arka tarafına geçirmeyeceğim. Tekrar söylüyorum. Delmek biraz mesele olabilir. Onun için bir sivri bir toplu iğne lazım. Şöyle deldim. Bunu şu yukarıdan bakın. Şuradan deldiğim yer nereydi? Evet, şuradan şöyle deldim. Arka tarafa geçirmedim. Hafiften şöyle borartıyorum. Hafiften geniş olması lazım rahat çekebilmesi için. Tekrar bu köpürmesi için bu önemli. Köpüğü yukarı çıkması için. Şekil. Şöyle hafiften de genişlettim. İlk etapımız böyleydi. Şu an ben bunu deldim. Ve daha sonra şöyle önü plastik, bazılarınki metal olabilir. Bendeki plastik. Şu şekilde şunu çıkarıyorum ve şurayı da tekrar çıkarıyorum şöyle. Buraya ayrı bir aparat koyacağım. Sünger koyacağım. Şöyle. Bir dakika. Çıkmadı. Şöyle ilk önce sıkayım şunu. Yoksa çıkmayacak galiba. Evet. Evet. Şimdi çıktı. Bakın. Şuraya bir şöyle bir bulaşık süngerim var. Şunun yeşil kısmından buradan keseceğim biraz. Onun içine koyacağım. Şimdi hemen şöyle üstünden biraz alıyorum. Çok olmamak kaydıyla zaten. Şöyle bir bulaşık süngerim var. Bu bunun köpürmesini sağlayacak. Normalde buna şampuan koyduğunuz zaman su gibi atıyor. O da benim işime yaramıyor. Bana köpük lazım. Araçlar için köpük pompası. Nasıl bir istasyona gidersiniz veya bir yıkamacıya gidersiniz, makineden bir köpük attırır. O şekil istiyorum ben. Şu şekil. Yani çok büyük olmayacak. Şöyle ufak bir. Şunu ben şekil keseyim. Şöyle şunu koyayım. Ve bunu şekil bakın. Şöyle yuvarlıyorum. Yuvarlıyorum, yuvarlıyorum, yuvarlıyorum bu şekilde. Çok ince bir şekilde yapmaya çalışıyorum. Evet.
Yaptıktan sonra buraya şöyle, buraya biraz daha geniş yapabilirim. Biraz daha geniş yapacağım buraya. Bakın az daha geniş yapacağım. Şunu yapmak istiyorum. Biraz geniş alanı çünkü. Sizin metaller biraz daha dar olabilir. Bendeki plastik olduğu için biraz geniş. Şu şekil buraya geçireceğim ve fazlalığını da keseceğim. Şöyle. Bu içinde kalacak bu şekil. Şöyle. Daha sonra bunu sıkacağım. Şöyle biraz bastırıyorum. Bastırarak. Şöyle. Biraz kalın oldu. Biraz inceltmem gerekiyor. Hemen. Çünkü girmekte zorlanıyor oraya. Şunu yapacağım. Şu şekil. Bunun içine dediğim gibi süngerden kestim. Bunun içine yerleştiriyorum. Ve buraya tekrar sıkıyorum bunu. Şöyle. Biraz sıkmak zor olabilir ama biraz bastıracaksınız. Şöyle. Evet. Şu şekil. Yaptıktan sonra şimdi pompamız şu an hazır halde. Ben buna biraz şampuan dökeceğim. Biraz su dökeceğim. Ve hazırlayacağım. Köpüğünü hazırlayacağım. Şöyle şampuanım ve suyum var. Şekil. Biraz şampuan dökeceğim. Şöyle biraz şampuan dökeyim. Şöyle. Biraz da su dökeyim. Evet. Şampuandan biraz daha dökeceğim gerekirse güzel köpürmesi için. Araç için köpük pompası hazırlıyoruz. Aracınızı yıkamak için rahatlıkla bu köpük pompasını böyle bir ilaç pompasıyla yapabilirsiniz. Şimdi biraz karıştıracağım şöyle. Basınç olması lazım. Karışması lazım. Evet. Bir bakalım şöyle. Bakın. Bakın tamamıyla şu an köpük atıyor. Şimdi arabama geçeceğim. Arabamda göstereceğim. Arabama atarken köpüğü nasıl atacak hep beraber şimdi arabama doğru gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, şu an dışarı çıktım. Arabama geldim. Köpük pompamı hazırladım. Hatta biraz şöyle bir, zaten iyice yapmıştım. Biraz daha şöyle basıncını vereyim. El ilaç pompamı aracım için köpük pompası haline getirdim. Bakın. Bakın. Şu şekil. Şöyle. Biraz daha basayım. Şurayı biraz daha sıkayım hatta. Şöyle. Heh. Şunu da biraz basınç yükselteceğim. Bakın. Şu an arabam için yani mükemmel bir, nasıl istasyonlarda araç yıkama için para atarsınız köpük verir. Veya bir araç yıkama firmasına gidersiniz aracınızı yıkatmak için köpük sıkar ya. Şu an ben kendi evimde ilaç pompamı şu an araç köpük pompasına çevirdim. Bakın. Şöyle. Yani mükemmel oldu. Kendiniz bundan sonra çok rahat bir şekilde arabanızı yıkarken bu köpük pompasını kullanabilirsiniz. Böyle yaptıktan sonra zaten bu bütün pisini götürüyor arabanın. Evet. Biraz daha sıkacağım. Bakın. Artık kendi arabanızı rahatlıkla yıkayabilirsiniz. Gerçekten güzel oldu. Çok basit bir yöntem arkadaşlar. Dediğim gibi bir ilaç pompası alıyorsunuz. Yani manuel olarak bozulma olayı da olmaz zaten. Manuel, elektronik ve elektrikli bir ürün olmadığı için elle çalışan şu şekilde. İçini açıyorsunuz. Söylediğim gibi çift bir alıcısı var içinde. Çekici var. Öndeki ince olanın üst tarafından deliyorsunuz. Ve makinenin önüne bir bulaşık süngerinin o yeşil kısmı var ya, o köpürtüyor zaten. Çeken deterjanı veya şampuanı. İçine ben şampuan koydum. Siz de bir şampuan koymayı, hatta araç şampuanı koyabilirsiniz. Elinizde varsa güzel bir çok köpüren araç şampuanı yıkama için. Defalarca yıkayabilirsiniz onunla. Defalarca arabanız için kullanabilirsiniz. Şöyle. Yani şöyle 2 litrelik aracınızı komple köpükleyecektir. Ben tam doldurmadım. Yaklaşık doldurduğum benim 1 litre ya var ya yok. Şöyle size göstermek için bakın. Şöyle arabama bakın. Şu şekil. Komple şu tarafı köpük oldu. Şöyle aynaya bakın hatta. Bakın. Aynadaki köpüğe bakın. Mükemmel. Camdakine bakın.
Gerçekten evinizde rahatlıkla kullanabileceğiniz bir köpük pompası oldu. Evet. Köpük pompası videom bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz, faydalı olduysa lütfen kanalıma abone olarak destek vermeyi unutmayın. Bu ürünle ilgili herhangi bir sorunuz varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Elimden geldiği kadar dönüş yapacağım. Ve kanalıma da abone olarak destek vermeyi lütfen unutmayın. Yeni yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler dilerim. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.